Arkadaşlar merhaba. Kare üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Ee, sıradaki sorumuz iki bin on yedi Y G S sorusu. Soruyu okuyalım. Ee, şekilde iki tane kareden A B C D karesinin alanı C F G karesinin alanının iki katı, iki katına eşittir. Buna göre A F bölü A G oranını sormuş. Şimdi burada yapacağımız olay şu. E, bu kırk beş derece olayı orada önemli ve e, sağdaki kare soldaki karenin e, yarısı olduğuna göre alanı e, ben şöyle bir şey diyebilirim. E, o zaman ne oluyor? Bunun kenarına mesela ben bir dersem bunun alanı ne olmuş oluyor? Daha doğrusu yani bunun alanı ne oldu şu an? bir. E bunun alanı da iki olduğuna göre bir kenarı ne olması gerekiyor? Kök iki, yani kök iki katı olduğu için oraya kök iki demem gerekiyor. Alanı iki ise bir kenarı ne olması lazım? Kök iki. Yani ben e, bir de deme, yani sayı verebilirsiniz burada soruda oran sorduğu için. E, K deseniz de olur. Yani ben buraya K dersem burası ne olacak o zaman? Kök iki K olmuş olacak. Bu bir. E ondan sonra, e, sonra ne yapacağım? Şimdi dikkat edin, burada kırk beş derece var. Buranın ben doksan derece olduğunu biliyorum. Şöyle bir şey yapacağım ben. Buradaki A F ile A G'yi sorduğu için bakın burada A C G noktaları aslında doğrusaldır. Neden? Çünkü ben A C'yi birleştirdiğimde karenin köşegeninde kırk beş olduğuna göre kırk beş, kırk beş, doksan, bir doksan da burada var. Toplam ne oldu? yüz seksen. Dolayısıyla doğrusal oldu. Yani buradaki A C G noktaları doğrusalmış. Yani A G uzunluğunu ben şu an hesaplayabilirim. Nasıl hesaplayacağım? Buradan düzenliyorum. Eee Şu ne oldu? Kök iki K, kök iki K oraları zaten belli. Bize neyi soruyordu? A G ile A F'yi. Şimdi A F'yi de birleştireceğim. Dikkat buraya. A F'yi de birleştireceğim. Zaten burada bir Pisagor oluştu. Buradan hesaplayacağız. Yani şu uzunluğun ben ne olduğunu biliyorum. Dikkat. Bu uzunluğun K olduğunu biliyorum. Burası da K oluyor. Burası da zaten kök iki K olduğuna göre burada kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre köşegen ne oluyor? Kök iki K'nın kırk beş, kök iki katı ne yapar? iki K. Yani burası iki K oluyor. Dolayısıyla bizde şöyle bir dik üçgen oluştu. A G F dik üçgenine göre artık ben A F'yi hesaplayabilir duruma geldim. Yani şu uzunluğumuz dikkat K. Şu uzunluğumuz toplamda gördüğünüz gibi üç K. E, bir üç kök on üçgeni var aslında. Yani bir kenar bir kenarın üç katı olduğunda hipotenüs küçük olan kenarın kök on katıydı. Böyle bir özel üçgende vermiştik. Ya da Pisagor'la yaparsanız şu uzunluğu hesapladım. Ne yaptı? K'nın kök on katı oldu. E sonuç A F uzunluğu toplamda ne yaptı? K kök on. A G uzunluğunu buldum üç K. K'lar gider. Cevap kök on bölü üç olarak bulunur. Yani K'yı vermeseniz de zaten sadeleşeceğini görüyorsunuz. E, nerede bir oran soruluyorsa ya da trigonometrik bir değer soruluyorsa orada sayı verebilirsiniz. K vermeseniz de olur. Diğer soru e, iki bin on yedi L Y S sorusu. E, yukarıda verilen A B C D karesi eşit alanlı dört bölgeye bölünmüştür. Buna göre A E'nin A D oranını sormuş. Şimdi burada e, ben biliyorum ki buradaki alanların hepsi birbirine eşit. Onların hepsine A diyorum. Bu alanların hepsine A dedim. Bu bir. E, daha sonra şöyle bir durum var. Buraya dikkat edin. Şuradaki bakın. Şuradaki çizdiğim dikdörtgene dikkat edin şimdi. Şu dikdörtgene bakarsanız Olay zaten burada kopacak. Şu dikdörtgen şekline bakarsanız buradaki alanlar tabanlarla orantılıdır. Yani yükseklikleri aynı olduğuna göre bakın şuradan böldüğüme göre şu sağdaki üçgen A, soldaki üçgen şey pardon dikdört, sağdaki dikdörtgen A, soldaki dikdörtgen de toplamda iki A. O zaman ne oluyor? Burada bire iki oranı var. Yani ben şu uzunluğa K dersem şuraya iki K demem gerekiyor. Alanlar tabanlarla orantılı. Çünkü bunların yükseklikleri gördüğünüz gibi ortak. Aynı. E, dolayısıyla karenin kenarı, yani büyük karenin kenarı ne yapmış oldu? üç K. O zaman karenin kenarı üç K olduğuna göre her taraf üç K'dır zaten. Soru da zaten burada bitmiş oluyor. Yani A E dediğim şey gördüğünüz gibi iki K. Karenin kenarı A D'yi de buldum üç K. Cevap iki bölü üç olarak bulunmuş olduğu. Bunu sormuş zaten bize. Evet, devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. A B C'de e, diyor ki aşağıdaki kenar uzunlukları ver, verilen üç, iki ve bir olan A B C'de P, B L P R ve K L M N kareleri verilmiştir diyor. Yani büyükten küçüğe vermiş. En büyük karenin kenarı üç, ortancanın kenarı iki, en küçük karenin kenarı da birmiş. E buna göre A B K L noktaları da doğrusalmış alt tarafa göre. Buna göre taralı D N P üçgeninin alanını soruyor. Şimdi burada verilenleri bir yazalım. Karenin kenarı en küçük kareden başlıyorum. Buraların ben bir olduğunu biliyorum. Bu birleri yazdım. E, ortanca kare B L P R karenin kenarı iki olduğu için buraya da kaldı bir. En büyük karenin kenarı da zaten üçtü. Her tarafın üç olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu bir. E, taralı üçgenin alanını e, birçok yoldan yapabilirsiniz ama şu yolu görürseniz çok güzel olur. Şöyle bakın burada e, zaten buralar zaten buraların bir olduğuna göre bu e, P N M şeklinin ben kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğunu biliyorum. Yani P N'yi uzatırsam buraya kadar gelmek zorundadır. Yani zaten dikkat ederseniz buralar kırk beş kırk beş, bu açıların hepsi kırk beş derece gelmiş oluyor. Dolayısıyla buranın kırk beş derece olduğunu ben yazdım. Burası da kırk beş derece oldu. E ondan sonra şu e, A B C D karesine göre de B D köşegeni çekerseniz bakın B D köşegenini de çektiğinizde şurası da yine kırk beş derece, burası da yine kırk beş derece gelmiş oluyor. Şimdi bize e, ne lazım? Buradaki taralı üçgenin alanı. Peki taralı üçgenin alanı ben nasıl bulabilirim? Şimdi dikkat edin. Şuradaki üçgene göre yani P N B üçgenine göre bir bir ise burası ne oluyor zaten? Bakın şu taban kök iki. Aynı şekilde o tabana ait olan yükseklik neresi? Gördüğünüz gibi D B. D B neden yükseklik oldu? kırk beş kırk beş, bakın burası toplamda ne oldu? doksan. Yani buradaki geniş açılı e, D N P üçgeninin tabanı kök iki. Kök ikiye ait olan yükseklik dikkat burası oluyor. E burası da ne oluyor zaten? üç üç. Burası da köşegen olduğu için A B C D karesine göre üç kök iki. Yani taralı üçgenin tabanı kök iki. Yüksekliği üç kök iki oldu. Alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden üç, kök iki çarpı üç kök iki bölü ikiden kök iki çarpı kök iki iki, ikiler gitti. Cevap üç birim kare veya santimetre kare olarak bulunmuş olur. Yani birim verdiği için zaten başta birim kare olarak yazabiliriz.
Evet, diğer sorumuz. E, diğer sorumuz da şöyle. A B C D'nin bir kare olduğunu söylüyor. Verilenlere göre e, F H uzunluğu on ise A B C D karesinin alanı sormuş. Bir, bir sürü orta nokta var. E, benim aklıma şöyle bir durum geliyor. Bakın burada eşitliklerden dolayı ben bunu birleştirirsem e, buradaki zaten G D F üçgeni ile A G E üçgenleri kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu belli. E, dolayısıyla eşitliklerden dolayı buralara kırk beş derece, buralara da kırk beş derece ben yazdığımda ne olmuş oluyor? E, burası da zaten ortadaki açıya doksan derece kalıyor. Dolayısıyla şuradaki taradığım üçgen bir dik üçgen oldu. Oradan zaten amacıma ulaşmaya çalışacağım. Ne yapıyorum ben burada? Değer vereceğim. Yani şöyle, ben buralara K K dersem, bakın buralara K K dersem bu G E K kök iki ama ikiye bölmesi zor olur. O yüzden şöyle yapalım. Daha pratik olsun. Buralara iki K seçelim. Bölmesi rahat olsun. G E uzunluğu iki K'nın kök iki katı iki kök iki K, ikiye bölersem buralar ne olmuş oluyor? Kök iki K, kök iki K diye ayrılıyor. Dolayısıyla buralarda iki K olduğunu zaten biliyorsunuz. E, D G F üçgenine göre de burası iki kök iki K. Burası önemli. E sonra taralı üçgenden Pisagor yapabilirim. E, Pisagor yapmanıza da gerek yok. Şöyle bir şey var. Bakın buradaki taralı dik üçgene göre şurası kök iki K, burası iki kök iki K. Ve bu bunun iki katı. iki katı olduğundan ne oluyordu? Hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıydı. Yani iki pardon kök iki K'nın kök iki K'nın kök beş katı taralı üçgene göre ona eşit. E buradan kök iki ile kök beş çarptığınız kök on yaptı. K kök on eşittir on sa K buradan kök on olmalı. Zaten bunu görüyorsunuz. E, K kök on olduğuna göre karenin kenarı yani A D uzunluğu toplamda ne? dört K. E, dört K ne yaptı buradan? dört kök on. Karenin kenarı dört kök on sa alanı ne yapar? Alan A B C'de bir kenarı dört kök on olan üçgenin, e, pardon karenin alanı dört kök onun karesidir. Yani dört kök onun karesini aldınız. dördün karesi on altı, kök onun karesi on. on altı çarpı ondan yüz altmış birim kare veya santimetre kare olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim. Bundan sonra yine çıkmış sorumuz var. Bundan sonraki sorular hep çıkmış sorular. iki bin on beş Y G S sorusu şöyle. A B C D herhangi bir kare olarak verilmiş. Verilenlere göre x'i bize soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Biz dedik ki karenin içinde veya dışında böyle dik üçgenler varsa aklınıza hep benzerlik, eşlik benzerlik gelsin. Zaten kare olduğu için muhtemelen eşlik çıkar. Bütün karelerin zaten kenarlarının eş, eşit olduğunu biliyorsunuz yirmi beş. E, dolayısıyla bu A E B üçgeni de on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni yani üç, dört, beş üçgen olduğunu fark ettiniz. Ondan sonra harflendirme yapıyorum. Ben buradan başladım. Alfa doksan beta diyorum. Buradan devam edeceğim. Ne yapıyorum? Beta ise burası alfa. Dikkat ederseniz karenin kenarlarını yirmi beş ve A E B üçgeni doksanın gördüğü hipotenüs yirmi beş olarak verildiği için A D'yi görecek şekilde, daha doğrusu şöyle A E uzantısını, yani şu A E kenarını bu yönde uzatıp doksanın karşısına yirmi beş gelecek şekilde dik atıyordum, hatırlayın. Bir önceki derste de benzer soruyu çözmüştük. Buraya da H dedim. Gördüğünüz gibi buradaki taralı şu üçgenle burada taradığım bu üçgen birbiriyle eş oldu. Çünkü alfa doksan ise şu açının tamamı da gördüğünüz gibi beta olmuş oldu. Şu taradığım yerleri sileyim. İşlem yaparken karışmasın.
Şu şekilde silin. Şimdi ne oldu? Bu dediğimiz üçgenler eş. Yani A E B üçgeni ile A H D üçgeni eş. Eş olunca ne oluyordu? Aynı açının gördüğü kenarlar aynı oluyordu. Bunları yazacağım şimdi. Dolayısıyla alttaki A E B üçgeninde alfanın gördüğü kenar on beş ise burada da on beş olur. E, A E B üçgeninde beta'nın gördüğü kenar yirmi ise A D H üçgeninde de beta'nın gördüğü kenar A H toplamda yirmi olması için buraya da ne kaldı? beş. Dolayısıyla burada da ne oluştu gördüğünüz gibi dik üçgen. Ve bu dik üçgen yine rastgele bir dik üçgen değil. Yine bir dik kenar diğer dik kenarın üç katıysa hipotenüs, dikkat edin, küçük olan kenarın kök on katıydı. Yani cevap beş kök on olarak bulunur. Veya sadeleştirip Pisagor yapıp sadeleştirdiğiniz sayıyı ekleyebilirsiniz. Veya direkt Pisagor yapsanız da olur. Evet, diğer sorumuz. Diğer sorumuz da şöyle. iki bin on beş L Y S sorusu. Diyor ki yukarıda verilen A B C D karesi C E ve B F doğru parçalarıyla eşit alanlı üç bölgeye ayrılmıştır. Buna göre X nedir diye soruyor. Şimdi eşit alanlı üç bölgeye ayrıldığını ben biliyorum. Ve burada bildiğim şöyle bir durum var. Şu B E parçasını da birleştirmem gerekiyor. Çünkü bu B E'yi birleştirdiğimde gördüğünüz gibi B E C üçgeninin alanı tüm karenin alanının yarısıdır. Çünkü bu paralel kenarsal şekillerde geçerliydi. Karede bir paralel kenar olduğu için paralel kenarın bütün özelliklerini yine sağlar. Yani ne oluyor? Alan B E C karenin alanının yarısıdır. Onu şöyle yazalım. Alan B E C karenin alanının yarısıdır. Ve bize ne söylemişti? Ee, alan A B C D'yi C E ve B D, B F doğru parçaları üç eşit alana bölmüştü. O zaman ben buradaki alanlara A A A dersem, şu alanlara toplam alana üç A dersem, e, oradaki alan küsuratlı olur. Yani üç A bölü iki olur. Öyle yapmayalım. E, alanlara iki A diyelim. Yani şu alanların eşit olduğunu söylemişti. Bu alanlara iki A diyorum. Bu alan ve bu alan. Dikkat edin, C E doğru parçasıyla, yani şu doğru parçayla şuradaki B F doğru parçası kareyi üç eşit parçaya bölmüş önce. iki, iki, iki toplam alan ne yaptı? altı A. O zaman ne olacak bunun yarısı üç A. Burası dikkat. Buraya üç A yazdım. Yani şu alan B C alanı toplamda üç A ise şu alana A kalır. Buraya da A kalmış olur. Bu şekilde ayrıldığını anlamış oldum. E bundan sonra zaten olay kopuyor. Şöyle dikkat ederseniz buradaki diklikler zaten var. O zaman ne olur? D E C üçgeni ile A E B üçgeninin dikkat ederseniz şu karenin kenarlarından dolayı yükseklikleri aynıdır. O zaman bu alanlar tabanlarla orantılı olur. Yani D E C üçgeni ile A E B üçgenine bakarsanız buradaki alan toplamda A, buradaki alan da toplamda iki A. O zaman bu alanlar bire iki oranı var. Dolayısıyla kenarlarda da bire iki oranı olmalı. Yani A'ya iki A ise iki A'ya ait olan kenar burada iki kök on üç ise A'ya ait olan kenar burası kök on üç olmalı. Burası önemli. Alanlar tabanlarla orantılı. Ne zaman? Yükseklikler aynı olduğu için.
Aynı olduğu zaman. E, dolayısıyla karenin kenarının ben üç kök on üç olduğunu bulduğuma göre buraya da üç kök on üç yazabilirim. Bu bir. Ondan sonra bize x'i sorduğuna göre dikkat ederseniz buradaki B C üçgeninde de bir iki oranı var. A'ya iki A olduğu için burada da yine bir iki oranı ben yazabilirim. Yani ben buraya K dersem x burada iki K olur alanlardan dolayı. E sonuca geldik. Sonucu da nerede yapacağım? Şuradaki dik üçgende ben Pisagor yapmam gerekiyor. E ne yapacağım? Orada Pisagor yapıyorum. Yani iki kök on üçün karesi artı üç kök on üçün karesi eşittir. Toplamda ne oldu o E C uzunluğu? üç K. Yani üç K'nın karesi. Buradan K'yı bulursam zaten soru biter. E bunu da düzenlemeniz gerekiyor. Bunu şöyle pratik olarak yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Sadeleşiyor bunlar. Bakın burada zaten ne var? Kök on üçler ortak. Kök on üçleri almayın. Kök on üçleri almadan iki ile üçün karelerini toplarsanız zaten ne geliyor? üçün karesi artı ikinin karesinden toplarsanız kök on üç. E kök on üçü tekrar eklerseniz kök on üçün kök on üç katı ne yapar? Yine on üç yapar. Veya siz bunu artık Pisagor'u yazdık. Oradan da yapabilirsiniz. Onu da göstermiş olayım. Bu ifadeleri açarsınız. Yani iki kök on üçün karesi ne yapar? ikinin karesi dört. dört çarpı on üç yapar. dört çarpı on üçte ne yaptı burası? elli iki. Burası ne yaptı? üçün karesi dokuz. dokuz çarpı on üç yaptı. on üçte dokuza çarparsak, hatta ben onu şöyle yazsam sadeleşir mi acaba? Neyse çarpalım. on üç çarpı dokuz yazalım. Buradan ne geliyor? dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki, yüz on yedi geliyor. Onu da şöyle çarptım alt tarafta. yüz on yedi olarak yazdım. Eşittir üç K'nın karesi de ne yaptı? dokuz K kare. Bu ifadeyi de toplarsam yüz on yedi artı elli iki ne yapar toplarsanız? yüz altmış dokuz yapıyor. Dikkat. yüz altmış dokuz bunu aslında açmasak daha iyi olacak. Çünkü üç K'yı direkt bulabiliriz. Bak tam, tam kare çıktı çünkü. üç K'nın karesi eşittir yüz altmış dokuz ise üç K buradan direkt on üç olarak bulunur. Zaten az önce kestirmeden de bunu söylemiştik. üç K toplamda on üç ise K buradan on üç bölü üç olur. Bize sorulan şey x eşittir iki K olduğu için bunu iki ile çarparsanız yirmi altı bölü üç olarak bulunmuş olur. Yani biraz zahmetli bir soru ama genelde işlem var. Ama baştaki dediğimiz mantıklar önemli. Yani bu B E'yi çizmeniz, alanları parçalamanız, oralar önemli. Devam edelim. A B C'de herhangi bir kare, yani iki bin on dört Y G S'de çıkmış bir soru yine. A G B üçgeninin alanı otuz ise karenin alanı soruyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki A G B üçgeni ile A D F'nin eş olduğunu direkt zaten söyleyebiliyoruz artık. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Bakın bu dikliğin aynısını buradan da çizseniz, şu dikliği böyle de uzatsanız burada oluşan dik üçgenler yine eş olmak zorundadır. Bunu zaten önceki sorularda defalarca ispatladık. Şöyle göstermiş oldum. Ve ortada oluşan şekil yine kare olur. Bakın neden? Çünkü şu kenar, şu kenar, bu kenar ve bu kenar bütün üçgenlerde aynı. Yani şu etrafındaki dik üçgenlerde aynıdır. Yani alfalardan dolayı şöyle yazayım. Alfa bakın buralar alfa, burası alfa, burası alfa. Aynı şekilde buraya beta dersem Beta, beta, beta. Ve bu alfa betalı bütün üçgenlerin zaten eş olduğunu biliyorsunuz. Karenin kenarları birbirine eş olduğu için. E, dolayısıyla o üçgenler eş olduğuna göre diğer kenarlar da aynı olması lazım. Yani şu kenarlar da do-, dolayısıyla aynı olması gerekiyor. Yani ortadaki şekil kesinlikle bir karedir. Ve bu karenin kenarları da gördüğünüz gibi direkt dört olarak yazabiliriz. Yani buralar dört olmuş oluyor. O yüzden otomatikman dik üçgenlerin uzun kenarları da mesela buraya da A dersem dört artı A olarak eşit olarak zaten bulunmuş oluyor. Dolayısıyla ortadaki şeklin alanını ben buldum. Bakın dört çarpı dörtten bu karenin alanı ne yaptı? on altı. Ve ben bu eş olan üçgenlerden birinin alanının otuz olduğunu bildiğime göre ve bu üçgenler eş olduğu için bu alanların hepsi ne olmuş olur? Dikkat ederseniz otuz olur. Dolayısıyla buradan olayı bitirmiş oldum. Tüm karenin alanı ne yaptı? dört tane otuz var. yüz yirmi, on altı daha yüz otuz altı santimetre kare olarak bulunabilir. Tabi bunu şöyle de çözebilirsiniz. Mesela buralara ben K derim, buraya da ne derim? K derim. Daha sonra bu üçgenin alanını Pisagor'dan, daha doğrusu kenarları bildiğim için dik üçgenin alanından hesaplarım. otuzu eşitleyip K'yı bulurum. Tabi biraz daha zahmetli olur. K'yı bulduktan sonra zaten alanları hesaplamak kolay. Devam edelim. iki bin on dört L Y S sorusu. A B C D herhangi bir kare. E, verilenlere göre D E ile D F'nin eşit olduğunu söylemiş. Yani burasının kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu artık belli. E, o zaman burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni ve buradaki B G uzunluğu oraya dik olarak geldiği için aslında ben bu B G'yi uzatırsam bu köşeye kadar gelmek zorundadır. Şu yüzden. Bakın şunu birleştirdiğinizde tam buraya oturmuş olur. Neden? Açıları yazdığınızda zaten göreceksiniz. Şuranın ikizkenar olduğunu söylediği için buralar zaten kırk beş kırk beş oluyor. Bakın bakın buralar kırk beş oldu. Burası da kırk beş oldu. E, B D'yi köşegen olarak çizdiğime göre buralar da ne oluyor? kırk beş kırk beş. O zaman kırk beş kırk beş doksan olacağı için bu diklik tam buraya oturmuş oluyor. O dikliği vermeseydi bunu söyleyemezdik. Yani şu ortadaki dikliği vermiş olması önemli. Ondan sonra bunu yazdığıma göre kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğunu biliyorum ve bize bir şey söylemiş. D F üçgeninin alanı sekiz olduğunu söylemiş. O zaman ben buralara A A dersem A'yı önce hesaplayayım. E, oradaki D F dik üçgeninin alanı A çarpı A bölü ikiden zaten sekiz ise A kare buradan on altı. A da buradan gördüğünüz gibi dört oluyor. A'yı dört olarak bulduğuma göre buralar dört olduğuna göre yani hipotenüsü dört olan bir kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kenarlar ne olmuş olur? dördü kök ikiye bölerseniz buralar ne geliyor? iki kök iki. Burası da yine iki kök iki olmuş oluyor. Yani B D köşegeni toplamda dikkat B D köşegeni iki kök iki ile beş kök ikiyi toplarsam yedi kök iki olarak bulunmuş oldu. Dolayısıyla köşegeni yedi kök iki olan bir karenin kenarı ne olmuş olur gördüğünüz gibi yedi. Yani orası yedi ise buraya da yine üç kalmış oluyor. E, karenin bir kenarı zaten sormuştu bize. Bir kenarda gördüğünüz gibi köşegenden dolayı yedi olarak bulunmuş olur.
Devam edelim. Diğer sorumuz iki bin on iki L Y S sorusu. Diyor ki Ayşe uzunluğu elli sekiz santim olan telin bir kısmı ile A B C D karesini, kalan kısmı ile de E F doğru parçasını oluşturup kareyi şekildeki gibi iki bölgeye ayırmıştır. A B C D kare büyük bölgenin alanı küçük bölgenin alanının da beş katı olduğuna göre x nedir diye soruyor. Şimdi burada karenin alanının, e, küçük karenin alanının beş katı olduğunu söylediğine göre ben şu alana A dersem geriye kalan boşluğun alanı bir kere altı, beş A. Toplamda da altı A. E, toplam alanı altı olduğuna göre bunu ortadan böleceğim ve ben bunu birazdan kullanacağım. Şöyle kullanacağım. Dikkat. Şunu çiziyorum. O yüzden ne oluyor? Tabanlar eşit olduğu için buraya da A kalmış oluyor. Daha sonra da bakın şurayı çiziyorum. Buraya da çizince ne oldu? Buraya da kaldı A. Çünkü karenin alanına altı A demiştik başta. Yarısı üç A olacak. O yüzden A B D'nin alanı üç A olur. Buraya da üç A kalmış olur. Yani toplamda şu büyük boşluk şurayı kapatırsanız, yani şu bölümü kapatırsam geriye kalan bölge ne olmuş oluyor? Toplamda yani B C D E F beşgenin alanı beş A oldu. Tam oturdu. E bundan sonra bunları yazdık. E bunu yazdıktan sonra da bize ne söylemişti? E, verilenlere göre bunları söylemişti. E bunları zaten yazdım. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Bu verilenlerden sonra bu bakın buradaki e, şu alana, şu alan toplamda iki A olduğuna göre burada bire iki oranı var. Ben bu oranı burada kullanacağım şimdi. Yani ben buraya x dediğime göre buraya ne diyeceğim? Bakın buraya iki x demem lazım. bire iki oranı var. O zaman burası üç x ise burası da üç x ama ortadan bölmesi burada zor olacak. Yani üçü ikiye bölmem gerekecek. O yüzden biz bunları çift seçelim. Yani x dediğimiz şeye başka bir isim verelim. Örneğin iki K seçelim. Neyse öyle kalsın orası. X dediğim şeye ben iki K seçiyorum. Buradan başladım. Oraya K dersem şu A F uzunluğu ne olması gerekiyor? Yani daha doğrusu X'e iki K dersem şu uzunluğumuz ne olması gerekiyor? dört K. Çünkü alanlar A'ya iki A oranı var. E, dolayısıyla A B uzunluğu toplamda altı K. Karenin kenarı altı K olduğuna göre A D altı K. Buraya da üç ortadan böler. Ne olur? üç K üç K diye böler. Bu da önemli. Dolayısıyla buradaki E A F üçgeni toplamda ne oldu? Bakın şu üçgene dikkat. üç dört beş üçgeni oldu. Yani buradaki E F uzunluğu toplamda beş K. Karenin kenarları da gördüğünüz gibi altı K oldu. Bize başta ne söylemişti? Ayşe'nin kullandığı telin toplam uzunluğu elli sekiz santim ve teli nerede kullandı? A B C D karesi ile E F köşegenini çekti. Yani daha doğrusu hipotenüsünü kullandı. E, dolayısıyla bütün K'ları burada toplayacağım. Yani altı K. Bir kenarı altı K olan karenin çevresi dört kere altı yirmi dört K. Onu yazayım önce. Artı bir de burada hipotenüsü unutmuyorsunuz. Bu teli en son orada da kullandı. E, dolayısıyla beş K'yı da üzerine ekledim. Toplam telin uzunluğu elli sekize eşitledim. E buradan K'yı hesaplarsam zaten amacıma ulaşacağım. yirmi dokuz K eşittir elli sekizden K buradan iki olarak bulunur. E, K iki ise bize X'i sormuştu. X de gördüğünüz gibi iki K, yani o da dört olarak bulunmuş olur.
Evet, böyle güzel bir soru. Diğer sorumuz A B C D bir kare. Buna göre alan A B C D'yi soruyor ve diklikler var burada dikkat ederseniz. Şimdi aslında gördüğünüz gibi buradaki D F ile E B birbirine eşit ve aslında paralel. Neden paralel? Gördüğünüz gibi burası dik, burası da dik. O zaman bu aslında bir eşkenar dörtgen oluyor. Daha doğrusu paralel kenar oluyor. Paralel kenar olduğuna göre nereden biliyorum? Buralarda dört kök iki, bakın buralarda dört kök iki. Karşılıklı kenarları eşit olan şekiller zaten otomatikman bir kere paralel kenar olur. E, açılara göre de zaten başka ne olabileceğine karar verebilirsiniz. Bu bir. İkinci olarak da şunu biliyoruz. Bu şekil bir paralel kenar, yani E B F D şekli bir paralel kenar olduğuna göre diğer köşegeni çektiğinizde köşegenler birbirini ortalar. Dolayısıyla ben buraların ortaladığını biliyorum. E, paralel kenar e, da birbirini ortaladığına göre buralarda ne oluyor gördüğünüz gibi iki iki diye ortadan böler. Yani aynı şekilde buralarda ortadan böldü. E, dolayısıyla ben şu köşegeni bulursam amacıma ulaşacağım. Bakın buraya ne oldu? iki, dört. Burası ne olmuş oluyor? iki kök beş. Burası da ne oluyor yine? iki kök beş. Dolayısıyla karenin köşegeni toplamda ne oldu? E, dört kök beş. O zaman bir karenin köşegeni dört kök beş ise alanı ne oluyordu? Köşegenlerin çarpımının yarısıydı. Yani bir küçük karede köşegenler birbirini dik kesiyordu. A B C D karesi diyelim şöyle. Köşegenler de birbirine eşit ve dik olduğuna göre köşegenlerin çarpımının yarısı da alanı verir. Köşegenler dik kesiştiği için. Dolayısıyla köşegen uzunluğu orada nedir? A, B, B D köşegeni dört kök beş. A C de dört kök beş. O zaman alanı ben direkt şöyle yazabilirim. Yani dört kök beş çarpı dört kök beş, yani dört kök beşin karesi olmuş oluyor. Bölü iki. E dört kök beş çarpı dört kök beş on altı çarpı beşten seksen. ikiye bölersem buradan kırk birim kare veya santimetre kare olarak bulunmuş olur. Birim kare olarak yazdım. Ya bunun başka çözümleri de yapılabilir. Yani size kalmış bu durum. Örneğin burada mesela dikliği şöyle uzatıp şöyle bir dik üçgen elde edip buralara da dört dört yazıp şu dik üçgende Pisagor yaparak da yapabilirsiniz. Tabii bu şekilde de çözülebilir. Böyle kalsın. Diğer sorumuz e, iki bin on bir L Y S sorusu. A B C D herhangi bir kare olarak verilmiş. Buna göre E D C ve E A B üçgenlerinin alanları arasında E D C üçgeninin alanı E A B üçgeninin arasında iki bölü beş oranı var. Yani şöyle, e, ben burada içler dışlar yaparsam beş tane E D iki tane E A B'ye eşit olur. O yüzden ben buradaki alana iki A dersem şu alan beş A olmuş olur eşitlenmesi için. Bunu yazdım. E, ondan sonra ikiye beş oranı varsa ve burada dikkat edin E D C'nin alanıyla E A B'nin tabanları aslında üçgenlerin tabanları aynı. Neden? Bakın burada E D C'nin tabanı burası. E A B üçgeninin tabanı da bu. Bunlar da karenin kenarları olduğu için aynı. O zaman bu üçgenlerin alanları tabanları aynıysa yüksekliklerle orantılı olur. Ve ben burada ben biliyorum ki E D C'nin yüksekliğine örneğin iki H dersem E A B'nin alanı da beş H olması gerekiyor yüksekliği. Neden? Çünkü ikiye beş oranı vardı. E, dolayısıyla E A B üçgeninin yüksekliği de beş olması, beş H olması lazım. O yüzden buraya da ne kaldı? üç H. Yani şöyle yazıyorum. Alan E D C'nin alan E A B oranı iki bölü beşti. iki bölü beşti. Bu da neye eşit? Yüksekliklere. Yani şuraya da mesela ben K dersem, şuraya da L dersem şöyle yazıyorum. E K'nın E L'ye oranına. O zaman E L toplamda beş H ise e, ne kaldı? K L'ye üç H. Burası önemli. O zaman K L burada karenin kenarı olduğuna göre üç H oldu. Karenin her tarafı zaten üç H. E bize neyi soruyor sonuçta? E D C üçgeninin alanıyla A B C D'nin alanı ve ben burada karenin kenarlarında üç H olduğunu bildiğime göre her tarafa yazdım üç H. E, dolayısıyla bu alanları ayrı ayrı yazabilirim. Yani sonuç E D C üçgeninin alanı dikkat üç H çarpı iki H bölü iki oluyor. Karenin alanı da üç H'ın karesi oluyor. Karenin alanı. E buradan düzenlersem üst tarafta ikiler gidiyor. üç H kare kalıyor. Alt tarafta da üç H'ın karesi dokuz H kare yapıyor. E sadeleştirirsem H kareler gider. Cevap da bir bölü üç olarak bulunur. Evet, bu konunun da son sorusu. Sıradaki soru iki bin on L Y S sorusu. Diyor ki verilenlere göre karenin kenarı on iki, taralı şeklin alanı soruyor. Taralı üçgenin alanı. Zaten dikkat ederseniz burada B F ile D E şekli kenar ortay şeklinde geliyor. Yani ben burada B D köşegenini çektiğimde B D A üçgenine göre e, buradaki L noktası o üçgenin ağırlık merkezi oluyor. Çünkü D E kenar ortay, B F kenar ortaysa diğer köşegeni de çekersem böyle bu da kenar ortay olarak geleceği için zaten burası da kenar ortay oluyor. Hatta bunu böyle yazdık. E ondan sonra ben ne yapıyorum? Kenar ortay olduğunda ne oluyordu? Bu alanlar altı eşit parçaya bölünüyordu. Hatırlayın. Bu alanların hepsine ben böyle A olarak yazabiliyordum. O zaman toplam burası altı ise burası da toplamda direkt yazıyorum. altı A olarak yazabilirim. E, toplam karenin alanı ne oldu? Dikkat ederseniz on iki A. on iki A neye eşit? Karenin kenarı on iki ise alanı on ikinin karesidir. on iki A'nın karesi on iki ise A da buradan ne olur? on ikiler sadeleşir bir tanesi. A buradan on iki bulunur. Zaten bize bir tane A'yı sormuştu. O da cevap on iki birim kare olarak bulunmuş oldu. Evet, bu soruyla e, bu konunun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.